Oktay Aydındoğan, teknoloji danışmanlığı firmasında sistem network uzmanı olarak çalışmaktayım. İşimiz kurumsal müşterilerimizin bağlı olduğu ana sunucuların bakımları, bu ana sunucuların problemlerinin giderilmesi ve aynı zamanda da güvenlik tedbirlerinin alınması, ihtiyaçlar doğrultusunda da yeni cihazların tekliflendirilmesi ve bunların satış aşamasından sonraki kurulum işlemlerini kapsıyor. İşimiz bir ekip işi ve aynı zamanda çok fazla seyahat gerektiren bir iş. O yüzden keyifli bir mesleğimiz var diyebiliriz. Yaptığımız işin en keyif veren tarafı bir kere problemlerle uğraşmak. <laughs> İnanılmaz keyif veriyor. Müşterilerimizin problemlerini çözmek ve problemler çözüldükten sonra müşterimizde gördüğümüz o surat ifadesi bizim için inanılmaz keyifli. Yaptığımız işin en zor tarafı sürekli felaket senaryolarıyla uğraşıyoruz. Arayan müşterilerimiz sürekli problem yüzünden bizimle iletişime geçiyorlar. Çok sıkıntılı bir işimiz var, stresli bir işimiz var. Ama stresi seviyorsanız, gerçekten sonunda problemi de çözüyorsanız yine mutluluk verici. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Teknolojisi ve Programlama okudum. Aynı zamanda Microsoft Sistem Network uzmanlığı eğitimi aldım. Farklı eğitimden gelen biri bu işi yapabilir. Ancak e, bu bölümleri ya da bilgisayarla ilgili bir bölüm okumasa dahi e, eğitimlerini dışarıdan bir şekilde tamamlayarak en azından tecrübe sahibi olması ya da teorik olarak bilmesi, daha sonradan da saha tecrübesiyle beraber bu işlemleri yapabilir. Ayrıca e, stresle de baş edebilen bir e, karaktere sahip olması gerekiyor. Kendime üç tavsiye olarak e, her iş yetişir, stres yapma derdim kendime. E, bir problemi çözemiyorsan muhakkak çözen biri vardır. E, onu bilmek gerekir. Aynı zamanda da e, bir problemi çözmek için bir yolda, bir metotla inat etme, başka yöntemler vardır. En azından onları dene, zaman kazan derdim kendime. Pilot olmak isterdim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten uçmayı çok seviyorum. İşim gereği de çok seyahat ediyorum. İnanılmaz saygı duyuyorum. Gerçekten pilot olmayı düşünürdüm.